Ben bunu kaldıramam, hayır. Yok öyle bir şey, yok öyle bir şey. Annem çok haklıymış biliyor musun? İncila senden daha neyini alsın derken o kadar haklıymış ki. Ben senin için hiçbir şeymişim. Ben mi seçtim bu kaderi?
Hiçbir şey yaşamamış gibi mi davranalım?
Defol.
Kimse durmaya niyetli değil zaten.
İnanamıyorum. Yok, doğru değildir.
Dünden beri gerçekten hiç iyi değilim, tamam mı? İncila ve Mete düşüncesi beni beni çıldırtıyor.
Böyle bir şey var mı? Bana söyleyebilirsin varsa çünkü.
Çözme! Bu işe karışmayacaksın Mete. Bu işe asla karışmayacaksın.
Onun rüyaları çoktan gerçekleşmeye başladı bile.
Ne?
Bu İncila bu gece buradan gidecek. Çıksana sen ya, ne duruyorsun? Eşyanı topla hadi.
Defol git. Git çöplüğüne git. Defol. Defol. Defol.
Aşağıdan seni bekliyorlar kızım. Gel hadi.
İncila'yla evlenmek istiyorum.
Selam Sakla Beni severler. Sakla Beni dizisinde Naz, İncila ve Mete'den hesap soruyor. Naz'a yazık, başına gelmeyen kalmadı. Naz artık mutlu olsun. Mete ve İncila birlikte olsun. Sevenler hiç ayrılmasın. Sakla Beni dizisi hiç bitmesin diyenler like atsın. Mete ve İncila, ilişkilerini gizlemeye çalışırken beklenmedik bir anda Naz onları yakaladı. Naz için her şey üst üste gelmiş, duygusal olarak çok zor zamanlar geçiriyordu. Mete ve İncila'nın ona olan destekleri iyi geliyordu. Ama bu gördüklerinden sonra en sevdiklerinin ihaneti Naz için çok ağır gelecek. Olayın şokunu atlattıktan sonra Naz çıldıracak. Onu sadece Kadir sakinleştirebilir fakat Naz ve Kadir ilişkisi de bu durumdan etkilenecek. Kadir her şeyi bilip Naz'a olanları anlatmadığından dolayı kendini sorumlu hissedecek. Bu yüzden her şeyi itiraf edecek. Naz duyduklarına çok şaşıracak. Hayatta tek güvenebileceği Kadir kalmıştı. Onun da yalan söylediğini öğrenecek. Yalıda işler karışacak. Naz herkese Mete ve İncila ilişkisini anlatacak. Atıf ve Filiz duyduklarına inanamayacak. Filiz hemen İncila'yı yalıdan kovacak. Bunlar yaşanırken Kont Ziya tüm olanları düzeltmek için İncila'yı Mete'ye isteyecek. İlerleyen bölümlerde Naz, Mete'den boşanmaktan vazgeçecek, İncila ve Naz arasında büyük bir gerilim olacak. Bölümle ilgili fikir ve görüşlerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Başka bir bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.